Herkese merhaba. Geliştirmiş olduğumuz yeni görüntü işleme sistemini size tanıtmak istiyoruz. Bir fabrikanın çuvallarını saymak istediler ve bu şekilde çuvallarını ayırt ederek, kameradan çuvallarını ayırt ederek saydırabiliyoruz. Şimdi bir demosunu size tanıtacağız. Arkadaşımız gösterecek. Gösterirken bize söyleyecek. Kuzu başlangıç geçiriyor şu an. Bakalım sayacımızda. Evet, gördüğünüz gibi kuzu başlangıç şeklinde gösterdi. Hız kalibrasyonumuz var. Yavaş gösterdiği için birden fazla sayabilir. Sorun değil. Şu şekilde tekrardan bir gösteriyor. Şu an süt 19 sanırım. Evet, gördüğünüz gibi süt 19 şeklinde ekrana yazdırdı. Evet. Daha fazla çuvalımız var. Kamera size daha fazla uzun olmasın diye kamerada sadece bunları gösteriyoruz. Evet, şu an süt 18'i gösterdi. Evet, şuradan da saydığını görebiliriz. Evet, bir tane daha gösteriyor. Koyun süt diye gördüm ben. Bakalım kamerada. Evet, koyun süt olarak da gösterdi. Gördüğünüz gibi IP kamera üzerinden, şurada kameramız da var gösteriyor olursam. IP kamera üzerinden sistemimiz çalışıyor. Daha fazla içerik için bizi takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.